Merhaba, ben diş hekimi Atilla Katipoğlu. Bugün dijital ortodontiden bahsedeceğim. Dijital ortodontiyi kullanmamızın en büyük avantajlarından bir tanesi şeffaf plaklarla dişlerin düzeltimi. Hastaların tele ihtiyaç duymadıkları dönemde artık bunlar aktif olarak kullanılabiliyor ve dünyada bununla ilgili yapılmış 8-10 milyona yakın vaka var. Hastaların çoğunun telsiz dişlerin düzeltileceğiyle ilgili ön yargılar şu an yıkılmış durumda. Bu işin en büyük avantajlarından bir tanesi bu Covid sürecindeki gibi hastaların sürekli hekimi ziyaret etmesi gereken dönemlerde hastaların 4 ya da 6 plaklık tedavilerinin verilip 1-1,5 ay, bazen 6 aya yakın hiç hekim görmeden ortodonti tedavilerin devam ediyor olması. Dijital ortodonti kullanabileceğimiz diğer branşlardan bir tanesi de protez. Protez ölçülerinde dijital ölçü alındığı takdirde hastaların ölçü refleksleri direkt olarak sonlanmakta. Çünkü sadece bir kamerayla biz ağız içi taramayla 3 boyutlu olarak kayıtları dijitalleyebiliyoruz ve bu kayıtlarla ölçü işlemi tamamlandıktan sonra üretim prosesi başlıyor ve bu çok kusursuz bir sürecin ilerlemesini sağlıyor. İnsanla ilgili, ölçüyle ilgili, laboratuvarla ilgili olan hatalar tamamen minimalize edilmiş oluyor ve çok daha kusursuz ve sorunsuz bir üretim içeriği oluşuyor. Dijital verilerin hastaların ölçü kayıtları alındıktan sonra firmalara gönderilmesiyle ilgili bir hafta 10 gün bir süre zarfında protez teslimi yapılabiliyor. Üretim süreci başladıktan sonra 2 hafta için hastaya plaklar teslim edilebiliyor ve yurt dışına gelen bu plaklarla beraber tedavi süreci başlamış oluyor. Şeffaf plaklarla ilgili tedaviler başladıktan sonra normal standart 1-2 yıla yakın süren normal telli tedavilere göre kısa ve erken bir şekilde tamamlanmaktadır. Hasta için çok daha konforlu oluyor ve tel batma gibi problemleri burada yaşanmıyor. Yurt dışından gelen hastalar şeffaf plak tedavisini Türkiye yaptırmaya karar verdikleri takdirde 1-2 haftalık zaman zarfında burada ölçümler yapıldıktan sonra plakları hastaya toplu olarak verip bazen 3 bazen 6 ayda bir sadece görerek dijital fotoğraflarla yurt dışından tedavi takibi yapılabiliyor. Diş çapraşıklığınız var ise, dişleriniz ayrık ise, çenelerinizin önde veya geride olma ilgili problemleriniz var ise en yakın ortodonti uzmanınızla ilgili görüşebilirsiniz. Şeffaf plak tedavilerinizle ilgili bu konuda size yardımcı olacaklardır. Hepinize sağlıklı ve mutlu gülüşler diliyorum.